Evet dostlar, merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bir hikaye ile giriş yapmak istiyorum. Şu an başlığı görüyorsunuz, videonun başlığını. Mısır yetiştiren bir çiftçimiz her yıl en kaliteli mısır ödülünü alırmış. Bu ödül aldığı mısırların tohumlarını da ekmeleri için komşularıyla paylaşırmış. Bunu duyan bir gazeteci röportaj yapmak için çiftçimizin yanına gelmiş. Demiş ki, seninle her yıl aynı yarışmaya giren komşularınla neden tohumları paylaşıyorsun demiş. Çiftçimiz cevap vermiş. Yoksa bilmiyor musun? Rüzgar olgunlaşan mısırlardan polenleri alır ve tarla tarla dolaştırır. Eğer ben komşularıma kalitesiz tohum verirsem veya tohum vermezsem onlar nasıl kaliteli mısır yetiştirir? Komşularım kalitesiz mısır yetiştirirse çapraz tozlaşma sonucu benim mısırlarım da zarar görür ve her yıl ürettiğim mısırın kalitesi düşer. Eğer kaliteli mısır yetiştirmek istiyorsam arkadaşlarıma da komşularıma da yardım etmeliyim ki benim mısırlarım da kaliteli olsun. Yaşamlarımız da böyle değil midir dostlar? Eğer kendi yaşamımızın kaliteli olmasını istiyorsak bir başkalarının da hayatlarını zenginleştirmeliyiz. Bir yaşamın değeri dokunduğu hayatlarla ölçülür. Ve mutluluğu seçenler başkalarının da mutlu olmasını istemelidir. Birimizin refahı hepimizin refahıdır. Hepimizin refahı birimizin refahıdır. Buna ister kolektif olmanın, takım olarak çalışmanın gücü de ya da başarının hikayesi de ya da hayatın kanunu de. Ama gerçek şu ki hiçbirimiz kazanamayız. Hepimiz birden kazanmadıkça. Birine etki etmek. Yani başımıza gelenlerin sebebi şahsen e, bizzat bizim kendi başımıza yol açtıklarımız mıdır? Yoksa olaylar mı hayatımızı değiştirir? İş yerinde arkadaşı ile tartışıp istifa kararı almak için odasına girdiği müdürün haber vermesiyle terfi alarak o odadan çıkıp yeni günde, yeni ofisinde yeni işine başlar ve çalışma arkadaşının bilgisayarında bir hanımefendi fotoğrafı görür ve onun akrabası olduğunu öğrenir ve onunla tanışır, evlenir ve çocukları olur. Sizce bu tesadüf mü yoksa kader mi? Kim kimin hayatına etki etti? İnsanın insanın hayatına etkisi bir satranç gibi hamlelere bağlı, belki farklılık gösterebilir. İzlenen bir film veya video hayatları değiştirebilir veya karşınıza çıkan insan size ivme kazandırabilir veya hayatınızın içinden geçebilir. İnsanlar dara düşmedikçe veya zorlanmadıkça gerçeği aramak yerine hep kestirme yoldan gitmeyi tercih ediyor.
Toplum baskısı, kalabalığın gücü hep bizim dış referanslı olmamızda, dış etkenlere kulak vermemizde etkili oluyor. Mesela bir uçakta rahatsızlanan bir kişiye elimizi uzatmak yerine bir anda kalkıp yardım etmek refleksinin aslında içimizde olmasına rağmen kalabalığın kalkmadığını fark edip biz de kalkmakta biraz zorlanıyoruz veya kalkmamak için kendimizi zorluyoruz. Acaba kalkmamalıyım, kimse kalkmadı gibi. O insanı da yardımdan mahrum bırakıyoruz. Bizler karar verirken çoğunluğun veya diğer insanların peşinden gitmemeliyiz. Kendi kararımızı kendimiz vermeliyiz. Herkesi dinleyebiliriz. Bunda bir problem yok. Yalnız nihai karar buradan çıkmalı. Burada hissetmelisin. Bununla uyarlamalısın. Kendin kararını kendin vermelisin. Bunun olumsuz sonuçları çok yıkıcı olabiliyor dostlar. Kardeş kanalımız olan YouTube'da Türk İş Seyyah adında hizmet veren dostumuz Kadir Başdağ'ın Türk İş Seyyah kanalında bizim hikayemiz yayınlanacaktır. Buralara gelince tabii ki bir hikayemiz oluştu dostlar. Hikayemizden tekrar Amerika'yı keşfettiğimizi söylemiyoruz veya sizlerin de tekrar tekrar Amerika'yı keşfedin diye, Amerika'yı bir daha keşfedin diye mesajlar göndermek istemiyoruz. Böyle bir durumumuz yok. Bu kardeşlerimiz bizimle bir gün geçirdiler. Ee, burada etkileşimin gücüne inanarak insanlara nasıl etki ettiğimizi veya etmek istediğimizi veya yoldaşlık yaptığımızı görerek bizimle bir gün geçirmek istediler ve hikayemizi çektiler. Şu an ismi burada geçen Türk İş Seyyah kanalında belgesel tadında insan ve yer hikayeleri yayınlanmaya devam edecek. Çizgileri bu kardeşlerimizin. Bizim de bir hikayemizi çekerek bu yolda göreve, hizmete <laughs> başladılar. Umarım faydalı olabiliriz, olabilirler. Bu hikayemizi de izlemeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda nerede olacağımı bilmediğim, ne hikayeler çekeceğimizi bilmediğimiz ortamlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.